Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçekten güzel kazanç sağlayacağımız Doge Mining sitesini tanıtacağım. Sistemin ilk günü arkadaşlar ve ödememizi aldık. Kendi grubumda ödeme kanıtlarımla birlikte arkadaşlarıma paylaştım. Kendileri de çok beğendi. Kullanmaya başladılar. Sizlere de burada sistemi tanıtmak istedim. Sistem ilk gün arkadaşlar. Burada Doge adresinizi kaydettikten sonra herhangi bir e-mail veya şifre belirlemeden siteye giriş yapıyoruz. Siteye giriş yaptığımızda arkadaşlar burada mining bölümünü göreceksiniz. Burada vagonlarımız var. Bu vagonlar üç dakikada bir dolduktan sonra sıfır nokta yirmi sekiz Dogecoin'i claim bloka tıkladıktan sonra captcha'yı çözerek kazanıyoruz arkadaşlar. Sizlere göstereyim. Buradaki bakiyemize yansıyor. Ben az önce yirmi beş Doge'mi çektim. Tekrardan e, captcha'yı çözerek burada bu kazancı tekrardan kazandım. Bu şekilde arkadaşlar mining'i bu şekilde kullanıyoruz. Diğer yatırımlı olarak da site yeni olduğundan sizlere bunu önerebilirim. Burada birçok paket mevcut. Hem yatırım yaparak hem de musluktan ekstra kazançlar sağlayabilirsiniz. Hemen hemen yatırımlarınızın iki katı şeklinde bir kazanç sağlanıyor burada. Size kendi bütçenize göre buradan paket seçip kullanabilirsiniz. Buradan az önce çektiğim yirmi beş Doge'yi sizlere göstereyim arkadaşlar. Bakın on dokuz kırk sekizde yirmi beş Doge'mi çektim. Siz de kullanın arkadaşlar. Bugüne kadar gördüğüm en yüksek kazanç sağlayan Doge musluğu. Bahsettiğim gibi yatırımlı yatırımsız şekilde kullanın. Herkese hayırlı olsun. Sizleri de kendi Telegram sohbet grubuma beklerim. Hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere.